Selam arkadaşlar, yine her zaman gibi doldu ellerim çok çok güzel. Geldik arkadaşlar. Bakın şöyle bu yere çok güzel. Evet arkadaşlar, çok büyük bir yere geldik. Poşeti şuraya koyayım ha. Unutmayız inşallah. Evet arkadaşlar, şimdi biz burada bir şeyler alalım. Ay çok güzel şunlar. Kardeş kardeş giyeriz. Bak bak. Arkadaşlar size güzel mi olur? Kardeş kardeş aynı kıyafet giymek. Sen büyüyünce de giyersin. Bak mükemmel olur bence. Değil mi arkadaşlar? Yorumlara yazarsınız. Alt da bulalım. Hadi gel ya ya. Bir buraya bakacak ki. Hadi söylersin. Yo öyle bir şey yok. <laughs> Ben ne bileyim ben. Ne niye şey ya? Abla bak ne yapıyor? Ay bunu iyi iğrenç olmuş. Ay şaka şaka yani güzel bir şey. Aa bakın arkadaşlar, ben tam istediğim gibi bundan. Çok istiyordum. Giysem ya, yok giymeyeceğim. Dur ben köye hep şuraya gidiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çok güzel bir şey aldık. Ablalar var burada. Ha. Ters otursun. Evet. Şimdi arkadaşlar buraya bakalım. Ana abla çok güzel.